Merhaba, ben Beril İşçi, 7 yaşındayım. Tokat Turhal'dan katılıyorum. Mimar Sinan İlkokul 1A sınıfındayım. Sizlere başındaki yazmayı da türküsünü söyleyeceğim. Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Tokat'tan mı geliyorsun da yersen namuslu musun? Tokat'tan mı geliyorsun da yersen namuslu musun? Ben seni alacağım da söyle namuslu musun? Ben seni alacağım da söyle namuslu musun? İçliğimin yakası da sıra sıra nakış yar. İçliğimin yakası da sıra sıra nakış yar. Kurban olam boyuna da o ne biçim bakış yar. Kurban olam boyuna da o ne biçim bakış yar. Yola yolladım seni de yolla yormasın seni. Yola yolladım seni de yolla yormasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni.